It would be easy for me to say they have 350 million more transfer value, so we have no chance.
Kalili. Yani benim için şunu söylemek kolay olurdu. 350 milyon dolar daha değeri olsaydı ama böyle kolay değil, bu kadar kolay değil futbol.
It's not like this. Football is not that easy. And we know that in England the price tags are pretty, pretty high, but of course they have players that
Ve biliyoruz ki İngiltere'de fiyat vergisi çok yüksek ama onların oyuncuları da her zaman kulübü 60, 65, 70 milyona bırakabiliyorlar.
there is always a possibility they can leave the club for 60, 65, 70 million. Whatever the team, market value is not, for me at least, it's not everything and it's decisive.
Ama pazar değeri, yani market değeri benim için her şey değil ve karar verici değil.
But the manager, yeah, of course, it's always
Yönetici, hoca olarak evet, kolay değil bir takımı analiz etmek.
not easy to analyze a team that changed the manager that some time ago, let's say
Daha henüz yeni hocalarını değiştiler. Yakın bir süre önce, birkaç gün önce değiştiler hocalarını.
the system can change, but the players, they don't change.
Ama biliyorsunuz sistem değişebilir ama oyuncular değişmez.
So we focus mostly now the last 2 days on the players, on their individual profiles, because again, every player has some automatism.
O yüzden ağırlıklı olarak son 2 günde oyunculara odaklandık. Bireysel performanslarına baktık. Çünkü her bir oyuncunun
Every player has some patterns inside.
belli bir şablonları vardır kendilerine ait.
Change, they will not change. So we focus mostly on this kind of work of analyze.
Bunu değişemezler. O yüzden bu tarz analize odaklandık.
Mikrofon uzatabilir miyiz arkadaşlar?
HT Spor Esra Köse. Öncelikle yarınki mücadelede başarılar. Hocam şunu merak ediyorum. Size göre yeni teknik direktörle ilk maçına çıkacak rakibe karşı hazırlanmanın dezavantajları neler? Ya da bu tip takımlara karşı hazırlıklarınızı nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Yeah, advantages is, of course, for the team, for Nottingham now, they have a new coach.
Avantajı takım için, Nottingham için şimdi yeni bir hoca var.
Every player starts from zero.
Her şeye sıfırdan başladılar.
Normally, when a new manager is arriving, everything is again, yeah, from the beginning, let's say.
Yeni bir hoca geldiğinde her şey
So every player, even players that probably
başlangıçtan itibaren oyuncuları muhtemelen geçtiğimiz haftalarda o kadar zaman oynama zamanı almayan oyuncular şimdi artık oynama şansı bulabileceklerine inanıyorlar.
time playing minutes, a starter, for example. So they will for sure be very motivated and try to show the new manager they are able to play and they want to limit.
O yüzden motive olurlar ve yeni hocaya ne yapabileceklerini, ne oynayabileceklerini göstermek isterler.
Something that we always expect each doesn't matter if the manager is new or not.
Sınırlarının ötesini zorlarlar ama bu her zaman beklediğimiz bir şey.
So of course, our team is very motivated.
Yani yeni bir hoca olsun olmasın. Bizim takımımız da aynı şekilde çok motive.
We know it is a very important game, especially at home.
Biz de bunun çok önemli bir maç olduğunu biliyoruz, özellikle evimizde.
We have a chance to make the first step in the direction.
Ve ilk adımı atma şansımız var.
We want to win the game. We want to bring this kind of challenge with Forest.
Biz bu maçı kazanmak istiyoruz. Bu tarz zorluklara karşı olsak da Nottingham'a karşı ve biz çok motiveyiz ve meslektaşınıza da açıklamaya çalıştığım gibi sistem değişebilir.
We are very motivated. And as I try to explain to your colleague, the system can be changed. They can play, because the former coach played more back four.
Çünkü daha önceki hoca mesela dörtlü defansla oynuyordu ama Vitor Pereira da hem istatistiklerde hem önceki takımlarına baktığımızda o da bazen dörtlü defansla oynuyor ama çoğunlukla üçlü defansla oynuyor.
Vitor Pereira, as we saw now from the statistics and also from his former clubs, played also back four, but mostly a back three. So we really don't know what will expect us, but we are flexible.
Ama ne olacağını bilmiyoruz şu an.
We can prepare on both things.
Biz esneyiz, her ikisi için de hazırız.
We can focus on the individual profiles Of the players, and we will adapt.
Oyuncuların bireysel profillerine de odaklandık ve biz her şekilde adapte olacağız.
Erdem Akbaş, Spor. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
First of all, we wish you success for tomorrow. Your midfield preference in Trabzon.
Let's try. Yes, now I hear you.
Right now.
Yes.
Bir tekrar sorabilir misiniz? Çok özür dilerim.
Trabzonspor maçındaki orta saha tercihiniz çok fazla konuşuldu ve maçı çözen hamle olarak değerlendirildi. Sizin için de taktik dehası yorumları yapılıyor. Bu maç özelinde rakip için bir sürpriz hazırladınız mı? Hem formasyon hem de oyuncu tercihleri anlamında bir sürpriz var mı?
Yeah. <clears throat> It's not about me. <laughs> It's not about me and to surprise.
Benle alakalı değil bu biliyorsunuz ve sürpriz olarak da yani bir dahi olmaya gerek yok.
You don't need to be a genius to understand that we have a lot of midfielders. You know?
Çok fazla orta saha oyuncumuz var.
So I think that the job of the coach is, of course,
Pek çok iyi orta saha oyuncumuz var. Bence hocanın işi
to bring a team with the best players, in the best position, with the best belief, with the best mood.
takımı bir araya getirmek, en iyi oyuncularla, en iyi mevkilerle ve en iyi inanç, en iyi modla bir araya getirmek.
This is my job. So we have a lot of good midfielders.
Benim işim bu.
So the diamond was
Pek çok iyi orta saha oyuncumuz var ve elmas orta sahası pek çok fikirden birisiydi maç öncesi tartıştığımız kendi personelimiz içinde.
one of many ideas that we discussed, that we have inside the staff. It's not just Tedesco, you know, we have a good staff. We have an open conversation, open meetings where we discuss, where we fight.
Sadece Tedesco değil biliyorsunuz, yardımcı hocalarım da var ve hep onlarla açık bir şekilde konuşuyorum, toplantılar yapıyorum, tartışıyoruz.
Sometimes it's also important.
Bazen tartışıyoruz aramızda, bu önemli ve sonra bir karar alıyoruz ama karar her zaman takımın en iyisi için yapılıyor, yani hoca için yapılmıyor.
And then we take a decision. But the decision is always for the best of the team and not for the best of the coach. But it's good that our players, they can play different systems.
Ama iyi bir şey yani oyuncularımızın farklı sistemlerde oynayabilmesi, bu güzel bir şey.
It's very important. We played a long time of 4-3-3, 4-4-2, 4-1.
Uzun süre 4-4-2 oynadık, 3-5-2 oynayabiliriz, 4-5-1 oynayabiliriz.
In some situations,
Bazı durumlarda geri üçlü de oynayabiliriz.
3, as you saw now in the last minutes, we defended with a back.
Hatırlarsanız son dakikalarında üçlü defansla savunmuştuk.
It's very important. This makes us also a little bit more unpredictable.
Bu çok önemli çünkü bu da bizi daha tahmin edilemez, öngörülemez bir takım yapıyor.
Erhan Alveroğlu, Fotospor, Şok Gazetesi. Hocam Fenerbahçe'nin çok yoğun bir fikstürü var. Bu yoğun fikstürde Avrupa'da şu anda önemli bir yer teşkil ediyor. Önümüzdeki maç için Fenerbahçe'nin tur şansını ve Fenerbahçe'yi Avrupa'da götürmek istediğiniz hedefi, noktayı paylaşırsanız mutlu oluruz.
Against Forest, you know?
Forest'a karşı değil mi? Evet.
I don't know. I don't know the chance,
Bilmiyorum yani şansımızın ne kadar büyük olduğunu.
but it doesn't change because the chances, 90% we win the game.
Ama bu fark etmez çünkü yani ister %90 olsun maçı kazanma şansı, biz yine de her şeyi yapmalıyız.
We do everything, and the chance is 10%, we do also everything.
Eğer şansımız %10 olsa gene her şeyimizi vermek zorundayız.
So it doesn't really change our approach.
O yüzden bu bir şey değiştirmiyor bizim için, yaklaşımımız için.
Try that every game in our head is like a final.
Biz her zaman her maçı kafamızda bu bir final gibi görüyoruz. Her maçı bir final olarak görüyoruz.
Game, we need the approach, yeah, to win it.
Bu maç içinde
Zero errors would be nice, because every error in this kind of level, they punish.
yaklaşımımız onu kazanmak olmalı. Sıfır hata olursa çok iyi olur. Çünkü böyle öbür türlüsü bizi cezalandırırlar.
Very focus from the very first.
O yüzden odaklı olmamız lazım ilk saniyeden itibaren.
Bein Sports öncelikle yarın akşam.
Bir saniye. Yavaş olalım. <laughs> Lütfen. <laughs> Buyurun sorun lütfen.
Yarın akşamki mücadelede şimdiden başarılar diliyorum. Fenerbahçe bu sezon saha içerisinde birçok farklı formasyonda sadece oynadığını değil, aynı zamanda iyi de oynayabildiğini gördük.
Thank you.
Bunun sebebinin oyuncularla kendi arasındaki iletişim olduğunu mu düşünüyor, yoksa oyuncuların birazcık da kendisinin futbol mantığına inanmasıyla alakalı mı olduğunu düşünüyor? Nasıl açıklar bu konuyu?
I think it's a combination of many things.
Bence pek çok şeyin bir kombinasyonu bu.
The formation is not that important.
İlk olarak biliyorsunuz formasyon o kadar önemli değildir.
If
Eğer ki
you play 4-4-2 or if you play 4-2-4 or 4-3-3, important is principles, what we want to see.
4-4-2 oynarsanız, 4-3-3 oynarsanız, 4-5-1 oynarsanız önemli olan prensiplerdir. Görmek istediğimiz bu.
Are also the players must feel comfortable in the position.
Yani önemli olan tabii ki oyuncular rahat olmalı oynadıkları, koyduğunuz mevkilerde.
It's not just to play a system that is new and you put players in positions they are not used to play.
Sadece yeni bir sistem olması değil, bazen oyuncuların pozisyonunu da değiştiriyorsunuz. Alışık olmadığı pozisyonlarda oynayabiliyorlar.
So for me, it's very important.
O yüzden benim için oyuncuların rahat olması çok önemli ve tabii ki iyi bir iletişim önemli.
Players must feel comfortable. We need, of course, communication 100%.
Onlarla konuşmalıyız.
Training, the time is not that much.
Zamanımız çok olmasa bile onları gene de eğitmeliyiz.
But we always find 1, 2 training sessions per week where we can put our things, the players can see, combined with a lot of video.
Ama her zaman birkaç antrenman yapıyoruz oyuncuları yapabiliyorlar mı diye bunları videolarla birleştiriyoruz.
Then it's
Ama sonuçta günün sonunda oyuncu kalitesiyle alakalı bir şey bu.
players to deliver independent of the system.
İstenen şeyi ortaya koyabilmek için sistemden bağımsız olarak.
This is the most important thing is
Çünkü en önemli şey oyuncu kalitesi.
Hello. In English, I'm a French journalist for L'Équipe.
Nous pouvons parler aussi le français.
Ekipten Fransız gazeteciyim.
En français alors. D'accord, pardon. Que pensez-vous depuis que Sidiki Chérif est arrivé, que pensez-vous de lui à l'entraînement?
My friend, can you ask English, please?
Ah, in English, he asked me in French.
Sorry, sorry, boss. Because translate.
Okay.
Sorry.
<laughs>
No, it was the first time I <laughs> show my friends.
Çeviriden dolayı şimdi İngilizce soracak
Sorry, sorry.
He destroyed it completely.
gazeteci.
Sorry about that.
What do you think about Sidiki Chérif from now? And do you think that he can handle the pressure of playing Nottingham and the pressure of Fenerbahçe?
Sıdık Şerif için ne düşünüyorsunuz? Kendisi Nottingham maçının baskısını kaldırabilir mi ya da Fenerbahçe baskısını
Do you think that he can do it?
Yes.
kaldırabilecek bir oyuncu mu? Evet.
First of all, it's our job.
İlk olarak bu bizim işimiz zaten.
It's our job when you buy a young, big talent and a big potential like CG, you have also the responsibility to take care of him.
Yani genç bir yetenek aldığınızda ve böyle büyük bir potansiyeli olduğunda Sıddık gibi aynı zamanda sizin sorumluluğunuz oluyor onunla ilgilenmek.
And We were really, really honest, really open to CG we bought him, because it's very important before you take a transfer, before you decide to take a player to a certain place, be open.
Biz gerçekten dürüst olduk ona karşı, açık olduk onu alırken. Çünkü bir transfer yaptığınızda, mesela belli bir yer için belli bir oyuncu aldığınızda açık olmanız gerekiyor.
We explain how important is the club, how important is the stadium, the Kadıköy, how important are the fans, what are our targets, and also the constellation.
Yani stadyum çok önemli, orada hedeflerimiz nelerdir, bunları hep anlatıyoruz oyuncuya. Aynı zamanda da sadece 5 tane yıldızımız yok.
It's not that we have 5 strikers. We need him. And he was completely
Kendisi çok güvenliydi, özgüveni yüksek bir oyuncu.
and this confidence, <coughs> sorry, we see every day on the pitch. So he's a good guy.
Bunu da her gün sahada görüyoruz.
He's very focused.
İyi bir oyuncu, çok odaklanmış birisi, pek çok iyi kalitesi var.
He has a lot of qualities. For us, it's no problem that he can handle any kind of different It's not just CG, it's also not just the coach or the staff.
Bizim için de bir problem yok. Kendisi her tür farklı baskıyı kaldırabilecek bir oyuncu. Ama sadece onunla alakalı değil veya sadece hocayla, sadece personelle alakalı değil.
We all together. We must take care about this young talent because he's 19.
Biz hepimiz hep birlikte bu genç yeteneği iyi davranmalıyız.
Even if you look at him, you don't think that he's 19.
Yani 19 yaşında baktığınızda daha olgun duruyor.
He's a little bit, he seems a little bit mature, more mature.
O kadar genç gözükmüyor.
Also his body constitution is really strong.
Çünkü vücut yapısı çok güçlü.
We are happy that he's here. We could convince him to come to Fener.
O yüzden ona sahip olduğumuz için ve onu Fenerbahçe'ye gelmeye ikna ettiğimiz için çok mutluyuz ve ileriki yıllarda da çok fazla etkisi olacağını düşünüyorum takımda.
And I have the feeling that he has a great impact already inside.
Libero Elis Buse Araç, Talisca, Asensio ve Kerem çok iyi bir uyum yakaladılar takımda. Skor yükünü de üstleniyorlar üstelik. Siz oyuncuların bireysel performanslarıyla ilgili neler söylersiniz?
Yeah, great players, great players.
Evet, harika oyuncular.
I think Tali's our top scorer.
Bence Talisca şu an en çok gol atan oyuncumuz.
In front of the goal, he's very important.
Kale önünde çok önemli ve bulduğu pozisyonlar, bazen 10 gibi oynuyor, bazen forvet gibi oynuyor.
Finding his spaces, you saw him now playing like a 10, sometimes like a striker, like a false nine. He can play so many things, but at the end, he always comes inside the same spaces.
Ama günün sonunda her zaman aynı boşlukları buluyor, yakalıyor.
He's playing nine, he's playing defensive midfielder, very decisive, very important for us.
Kendisi 9 oynadığında da veya hücuma dönük orta saha oyuncusu oynadığında da bizler için çok karar verici.
Marco, I think the importance of Marco is clear.
Marco'nun önemi zaten çok açık bence.
He has a lot of positivity to the team.
Onun da çok fazla pozitif şey katıyor takıma, akışı sağlıyor.
You see he's in a flow. It's very important for us.
Bizim için çok önemli.
He enjoys playing with the teammates, and Kerem had difficult times,
Kendisi de çok memnun takım arkadaşlarıyla oynamaktan. Kerem'in zor zamanları oldu biliyorsunuz.
especially coming from outside, this kind of pressure.
Özellikle de dışarıdan gelince böyle bir baskı.
We always spoke to him. We always told him that we are already happy what he's doing, because the amount of deep runs, the amount of pressing situation, counter-pressing situation, the intensity he gives us was the same from the beginning till now.
Onunla her zaman konuştuk. Ona her zaman yaptığından çok memnun olduğumuzu söyledik. Çünkü onun yaptığı derin koşular, yaptığı presler, karşı presler, yoğun oyunu bizim için en başından beri böyleydi ve şimdi artık gol de atmaya başladı ve onu da mutlu görüyorum.
And now he starts to score more and see the guy more happy. So I'm also happy because it's important for him, it's important for us.
Ben de onun için mutluyum. Onun için önemliyse bu bizim için de önemliydi.
But it's difficult just to judge a player if he scores or not.
Ama sadece bir oyuncuyu sadece gol atıyor mu atmıyor mu diye yargılamak iyi bir şey değil.
I'm not this kind of coach. I judge him also about other things, and he's doing really well.
Ben böyle bir hoca değilim. Ben başka şeylere de bakıyorum ve gerçekten harika iş çıkarıyor.
And yeah, you are right. I think the combination of those three at the moment is very good.
Evet, haklısınız. Bu üçünün kombinasyonu şu an çok iyi.
Fanatik.com.tr Emre Günay'ı. Mert Müldür de buradayken onun hiç bitmeyen enerjisi ve performansı hakkında neler söyler?
Why he's here?
Mert Müldür. Buyurun.
Yeah, why he's here, you ask. While he's here.
While.
Hi.
Evet, o buradayken tamam.
Yeah, Mert has had also difficult times.
Evet, Mert, o da çok zor zamanlardan geçti.
I saw him, let's say 8-9 weeks ago with another body language.
7-8 hafta önce vücut dili farklıydı ama normal bu biliyorsunuz.
That is normal, because not playing is not easy.
Yani oynamamak bir oyuncu için kolay değil.
He's a guy that since I'm here, he didn't miss one single training session.
Ben burada olduğumdan beri kendisi tek bir antrenmanı bile kaçırmadı, öyle değil mi Mert?
Right? Yeah.
Hiç kaçırdığım bir antrenman oldu mu?
So this speaks a lot about him.
Yani bu zaten kendisi hakkında çok şey söylüyorum.
Mashallah, mashallah.
Maşallah diyelim kendisine.
He's no, it's also Turkish discipline, I have to say, because also other players like Ismail also not missing one training session, and I'm really happy about it.
Kendisinin aynı zamanda Türk disiplini de var. Bunu da söylemeliyim çünkü İsmail de, o da hiç antrenman kaçırmamış bir oyuncu.
He's very reliable.
O da bir Türk oyuncu olarak çok güvenilir.
He's giving 100% whatever he plays or he's not playing, and now he's inside the team.
%100'ünü veriyor. İster oynasın ister oynamasın. Şimdi takımın içinde biliyorsunuz çünkü ona her zaman şunu diyorum.
Because I always say, your time will come, your time will come, be patient.
Senin zamanın gelecek, sabırlı ol.
Now the time came due to some circumstances.
Ve şimdi zamanı geldi bazı durumlardan ötürü.
He's doing very good. He's very important for us.
Kendisi çok iyi bir iş çıkarıyor. Bizim için çok önemli.
He's like our engine on the side.
Kendisi bizim motorumuz gibi kanatta devamlı ileri geri gidip geliyor sahada.
He's going up and down, and we are really, really happy because playing on the left side is not the easiest right foot.
Ve çok memnunuz kendisinden. Çünkü solda da oynamak kolay değil. Sağ ayaklı bir oyuncu kendisi.
To use more the left foot. I want he's more confident on his left foot because he's also left foot crossing for deep passes, and he will do, huh?
Ona dedim ki sol ayağını daha çok kullan ve böylece sol ayağında da daha rahat olmaya başlar. Böylece orta yapmak için sol ayağını kullanır veya derin paslar vermek için yapacak değil mi Mert? Yapacak.
Son iki soru alacağız. Buyurun.
Görkem Şebo, TV100 Kale Arkası. Öncelikle yarınki mücadele için başarılar diliyorum. Yarınki mücadele için başarılar diliyorum. Levent Mercan ve Archie Brown'un sakatlıkları geçti. Kendileri hazır durumda mı? Yarın onlardan faydalanmayı düşünüyor musunuz? Ayrıca Edson Alvarez bir ameliyat geçirdi. Tahmini olarak ne zaman geri döneceği hakkında bir bilginiz var mı? Takım onun eksikliğini nasıl hissedecek? Teşekkürler.
Yeah, Archie will be in the squad tomorrow, but he will normally not play a lot of minutes.
Archie yarın kadroda olacak ama muhtemelen çok dakika alacağını sanmıyorum.
Levent is a little bit free.
Levent biraz daha zaman ihtiyacı var.
I think both, we have the luxury, let's say, Nelson and Mert here.
Ama her ikisini de elimizde olmaları lüksümüz var.
We are really happy, really satisfied.
Şimdi Semedo ve Mert'le birlikte bir akışımız var ve onların da tekrar üst seviyede maç çıkarmak için biraz zamana ihtiyaçları var.
We are in the flow, so we need time also to get these guys on a higher level. But them is now at the moment a little bit risky.
Yani şu aşamada onları hemen sahaya sürmek biraz risk olur.
Especially now Archie trained twice with the team.
Özellikle Archie için sadece iki kere oynadı, iki kere antrenman yaptı takımla.
There is no urgency, let's say, to put him inside the team.
O yüzden bir acelemiz yok onu herhangi bir sebep olmadan sahaya atmak için.
About Eddie, yeah, he was getting better and better.
Alvarez için kendisi daha iyileşiyor.
He was pain-free a few weeks ago.
Şu an ağrısı geçti ve
Then he went back to pain, unfortunately, and now Yeah, the decision was to make the surgery.
Maalesef tekrar şu an ameliyat olma kararı birkaç hafta bizlerle olmayacak ama önemli bir oyuncu bizim için.
He will be out for several weeks. I'm sorry
Üzgünüm kendisi için.
Serkan Özcan, Türkiye Mecra Gazetesi. Hocam aslında sorulabilecek tüm sorular size soruldu. Ben magazinsel bir soru sormak istiyorum size. Vitor Pereira daha evvelden iki dönem Fenerbahçe'yi çalıştırdı. Dolayısıyla Fenerbahçe'yi ve Türk futbolunu yakından tanıyor. Siz de Almanya'da kendisine daha evvelden rakip olmuştunuz ve bu karşılaşmayı siz kazanmıştınız. Buradan eski dostunuza bir mesaj vermek ister misiniz? Teşekkür ederim.
No, because
Hayır. Çünkü
the match was not Tedesco against Pereira. The match was Erzgebirge Aue against 1860 München.
maç Tedesco'ya karşı Pereira değil. Yani o zaman Almanya'daydı.
And also tomorrow it's Fener against Forest.
Şimdi yarın maç Fenerbahçe ve Nottingham.
International
Yani hocalar arası bir maç olmayacak.
No, I think he had a tough time
Bence Almanya'da zor zaman geçirmişti.
the job. We had a good moment.
Bu işi almak kolay değildi. İyi zamanlar geçirmiştik ama maç hocaların arasında bir maçtı ama genel olarak tabii ki Fenerbahçe'yi biliyor.
It's not about the coaches, but in general, of course, he knows Fener. I think he's happy to come back to the stadium.
Bence o da buraya geldiği için memnundur. Stadyuma döndüğü için memnundur.
I think that he mentioned also the atmosphere, the experience, and he's absolutely right.
Kendisi de atmosferin, taraftarın ne kadar büyük olduğundan bahsetmiş ve çok haklı kendisi.
Yes.
Süleyman Aras, Hürriyet. Yarınki maçta başarılar diliyorum öncelikle. <clears throat> Özellikle Süper Kupa finalinin ardından bugüne kadar gelinen süreçte birçok Fenerbahçe ile konuşma fırsatım oldu. Hemen hemen hepsi istikrardan yana ve Tedesco ile devam edilmesi ve kontrat yenilmesi konusunda ısrarcı ve istekliler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Kalmayı ister misiniz? Uzun yıllar boyunca istikrar çünkü çok önemli iki taraf için de. Taraftarların sorusu olarak ben de size yöneltiyorum bunu. Teşekkür ederim.
Yeah, I think it's no surprise that
Evet, sanırım bu bir sürpriz değil.
I very comfortable
Yani ben de çok rahat hissediyorum burada.
I feel in love with the club, the fans, with the city.
Ben de kulübe karşı çok sevgi doluyum, taraftarlara ve şehre karşı.
It's not about me now, you know.
Ama bu şu an benim elimde olan bir şey değil. Yani ayrıca ilk öncelik de değil.
This kind of back-to-back games, we play Forest, then we have Super League is a tough game against Kasımpaşa, because you remember the first time over there we dropped points.
Bu tarz arda arda gelen maçlarda şu an Forest'la oynuyoruz. Daha sonra Süper Lig'de zor maçlarımız olacak Kasımpaşa'ya karşı. Çünkü hatırlayacak olursanız oradaki ilk maçımızda puan kaybetmiştik.
Then we have to travel to England.
Daha sonra da tekrar İngiltere'ye seyahat edeceğiz Forest'la oynamak için.
From England we travel to Antalya. From Antalya we will come back.
Sonra Antalya'ya gideceğiz.
We have one day, then we travel again to Gaziantep to play a decisive cup game.
Antalya'dan da geri döneceğiz. Bir günümüz olacak. Sonra tekrar Gaziantep'e gideceğiz.
Every cup game is very important.
Orada da önemli bir kupa maçı oynayacağız. Yani her maç bizim için önemli.
So it's not about me.
O yüzden şu an benimle alakalı değil.
Priority
Yani ilk öncelik hoca değil burada.
is Fenerbahçe, the team is winning games.
Önceliğimiz Fenerbahçe takımın maçları kazanması ve çok enerjiye ihtiyacımız var.
And we need a lot of energy. Çok
O yüzden işimiz çok.
Very happy. Yes, very happy.
Çok mutluyum. Evet, çok mutluyum.
Başka sorusu olan var mı? Sorusu olan yoksa kapatalım. Tamam, buyurun. Buyurun. Şöyle bir son bir alalım.
Sabahtan beri. Talha Arslan, X-Sports. Önünüzde peş peşe oynayacağınız 3 deplasman var. Bu 3 deplasmanda 19.230 kilometrelik bir yolculuk yapacaksınız. Nottingham Forest, Antalya ve Gaziantep olmak üzere. Bu fiziksel ve mental açıdan tabii ki zorlayıcı olacak. Siz bu yoğun seyahat programında takımınızda bir rotasyon yapacak mısınız? Bu takımınızı nasıl hazırlayacaksınız? Teşekkürler.
Yeah. The important is that we don't have to drive with the cars.
Evet, önemli olan sonuçta arabayla gitmeyeceğiz.
We have airplanes, fortunately.
Neyse ki uçak var böyle şeyler için.
So that's the focus on freshness.
Tabii ki odağımız takımı taze tutabilmek.
So we have to do our job in the athletic department.
Biz de işimizi yapacağız. Yani hazırlık takımı olarak, idari personel olarak onlara
It's really prepared on recovery process and protocols. We need good food, we need sleep,
recovery vereceğiz. İyi uyku sağlamalarını istiyoruz.
ice dance, we need a lot of things, but this is nothing new for us.
Yenilenmelerini istiyoruz. Ama bu bizim için yeni bir şey değil.
We have to handle it. The Super League is scheduled, then we scheduled the cup, and nobody knew before that we
Bununla zaten ilgilenmeliyiz. Yani Süper Lig takvimi bu şekilde. Sonra kupa var. Bunlar yeni değil. Biz önceden biliyorduk bunun böyle olacağını ve hala Avrupa Ligi oynayacağımızı da biliyorduk.
still play Europa League. Sometimes it's like this.
Bazen böyle oluyor durumlar ve bunu kabul ediyoruz.
We don't read about how difficult it is.
Problem yok. Yani bunu ne kadar zor olacağını düşünmüyoruz.
Read about it that a little bit more tired.
Yani biraz daha yorgun olabiliriz ama en azından biz de bu tarz maçları oynama ihtimalinden dolayı mutluyuz.
We have to be happy to have the possibility to play this kind of games. Because now is the, yeah, you see rush time, final time, and it feels we have a lot of.
Evet, biraz kısıtlı bir zaman içindeyiz, koşturmaca içindeyiz ama iyi hissediyoruz ve çok güçlüyüz, gücümüz var.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Hocamıza da sizlere de Mert Müldür'le devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Thank you so much boss.
İyi günler.
Evet. Evet, Mert Müldür'le beraberiz. Başarılı futbolcumuz ve milli futbolcumuz Mert Müldür'le devam ederken sorularınıza başlayalım. Buyurun. Sorusu olan şöyle. <coughs> Buyurun Selin Hanım.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Öncelikle yarınki karşılaşmada başarılar diliyorum. Sağ bek ve stoper orijinli bir oyuncu olmana rağmen sol bekte gösterdiğin performansla son haftalarda takımın en iyi isimlerinden birisi. Maçın oyuncusunu taraftar zaman zaman seni gösteriyor. Hocan da azminle, antrenman performansınla sürekli seni örnek gösteriyor. Sen bu süreci nasıl yönettin?
Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Tekrardan selamlar. Ya ben hocanın da dediği gibi oynamadığım zamanlar da oldu. Orada hep kendimi hazır tuttum. Zamanım geleceğini bekledim. Hep %100'ümü verdim antrenmanlarda, sonradan girdiğim maçlarda vesaire. Ve dediğim gibi şansımı bekledim. Kendimi hep hazır tuttum. Bence en büyük, en iyi yaptığım şey buydu. Ondan dolayı çok mutluyum yani şu an bu performansı gösterebildiğim için.
Libero Elis Buse Araç. Az önce antrenmanda hocayla şakalaştınız. Hatta size de bir şeyler söyledi. Acaba ne söyledi? Taktik yönünde mi bir tavsiyede bulundu ya da neydi söylediği şey?
Tam olarak hatırlamıyorum. Biz yani hoca her oyuncuyla böyle arada bir şakalaşır. Ama ne dediğini hatırlamıyorum şimdi. Arada bir böyle takılıyor bize oyunculara. İyi bir iletişim var oyuncularla. Ama dediğim gibi çok ciddi bir şey demedi galiba orada, şakalaştık, tam hatırlamıyorum ama.
Buyurun Erdem Bey. Mikrofonu verebiliriz.
Erdem Akbaş, Spor, yarın için başarılar diliyorum Mert. Bu sezon ligin derbilerde en çok puan toplayan takımı Fenerbahçe. Süper Kupayı kazandınız. Hafta sonu Trabzon'daydım ben de. Zor bir maçtan önemli bir galibiyet aldınız. Yani büyük maçları büyük oynayan Fenerbahçe var. Namağlup devam ediyor. Böyle üst düzey oyuncularla takım içerisindeki bu takımdaşlığı, büyük maçlarda gösterdiğiniz bu karakteri sen nasıl anlatırsın?
Ya bence en önemli şey takım olmak burada. Yani biz geçtiğimiz haftalarda çok önemli maçlara çıktık, çok zor deplasmanlara gittik. Ama işte takım içinde her şey yolunda gidince, iyi bir arkadaşlık olunca performansı da etkiliyor tabii ki. Hani bu şekilde önümüzdeki haftalarda da çok zor bir periyoda gireceğiz. Ama takım içinde çok iyi bir arkadaşlık var. Dediğim gibi bu da performanslara yansıyor. İnşallah böyle devam ederiz.
Buyurun Erdem Bey.
Erhan Alveroğlu, Fotospor, Şok Gazetesi. Mert Müldür Fenerbahçe'nin gerçekten yüreğiyle oynayan oyuncularının başında geliyor. Özellikle son dönem performansı takdire şayan. Fakat Fenerbahçe taraftarının tribünler, sosyal medyadan çok etkilenip bazı dönemlerde futbolcular üzerinde gereksiz bir baskı oluşturduğunu ben gözlemliyorum. Sen Fenerbahçe taraftarının sahaya daha odaklanması için onlara bu oyuncuların saha içinde olan homurtudan nasıl etkilendiğini ve bu konuda bir şeyler söylemek ister misin? Genel olarak böyle bir problem görünüyor çünkü Fenerbahçe tribününde.
Tabii takım zor bir dönemden geçince ister istemez eleştiri oluyor, taraftar tepkisini koyuyor. Bunlar futbolun zaten kaç senedir bildiğimiz normal şeyler. Bir oyuncuyu bu tarz şeyler etkilememeli ama arada bir oluyor. Yani biz de insanız sonuçta, etkiliyor. Ama şu an öyle bir şey yok. Ben taraftarımızın bütün oyuncuların arkasında durduğunu görüyorum. Böyle kenetlenmiş bir şekilde de başarılı olacağımıza inanıyorum. Oluyoruz da gördüğünüz gibi böyle bir birlik olduğumuz zaman gerçekten hani ne işler yapacağımızı herkes görüyor. Ve önümüzdeki haftalarda da sezon sonuna kadar da bu böyle devam ederse taraftar, takım, herkes birlikte çok çok güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum.
Süleyman Bey'e verebilir miyiz mikrofonu?
Buyurun Süleyman Bey.
Süleyman Arat, Hürriyet Gazetesi. Ben de size yarınki maçta başarılar diliyorum. Yani herhalde hepimizi muhteşem bir yaz bekliyor. Çünkü hani Fenerbahçe özelinde de baktığımız zaman, senin özelinde de baktığın zaman hem UEFA Avrupa Ligi'nde nereye kadar gidilebilecek, neler hedefleniyor, hem aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası var, hem şampiyonluk yolu var, hem de senin için farklı bir durum olan Dünya Kupası yazı. Neler bekliyorsun bu yaza doğru hayatında?
Evet, dediğiniz gibi çok çok yoğun bir sürece gireceğiz. 3 kupada da adayız. Hem Süper Lig, Ziraat Kupası, Avrupa Ligi'ni de sonuna kadar götürmek istiyoruz. Çok önemli maçlara çıkacağız. Ardından Romanya ve ondan sonraki inşallah playoff'a kalırsak sonraki maçımız da var. Çok çok önemli, zor bir döneme gireceğiz. Ama inşallah benim için ve takımım için hayırlısı neyse olsun diyorum. Ve inşallah güzel günler geçiririz orada da.
Buyurun.
Mert, öncelikle yarın akşamki mücadele başarılar diliyorum. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco yeri geldiğinde basın toplantılarında, röportajlarda soruların parçası olmasa da belli başlı oyuncuların performansına dikkat çekiyor. Bu dikkat çektiği oyunculardan bir tanesi de sen oluyorsun. Olumlu anlamda senin performansından övgüyle bahsediyor. Bu oyuncular üzerinde nasıl bir motivasyon yaratıyor? Bu konuda nasıl bir açıklama yapabilirsin?
Tabii ki hocadan bu tarz şeyler duymak her oyuncuyu mutlu eder. Beni de mutlu ediyor, motive ediyor. Ve hoca bize bu şekilde de yardımcı olduğunu görüyoruz işte oyunculara. Saha içi olsun, saha dışı olsun. Hoca her zaman bizi motive etmeye çalışıyor. Kötü oynadığımız zamanlar da oluyor. İyi performans gösteremediğimiz zamanlar da oluyor. Orada da hoca bize teselli etmeye çalışıyor, motive etmeye çalışıyor. Yani bundan dolayı o iletişimimiz çok iyi hocayla.
Buyurun Emre Bey.
Fanatik.com.tr Emre Günay'ı öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum. Tedesco az önce senin hakkında takımımızın motoru sözlerini kullandı. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Bir de yarın bu soğukta stadyumu dolduracak taraftarların mesajın var mı? Teşekkürler.
Hocanın bunu böyle görmesi tabii ki <laughs> güzel bir şey, beni mutlu ediyor. Ama dediğin gibi çok çok soğuk hava. Yarın ama yine de taraftarımızı stada bekliyoruz. İnşallah maçtan sonra hep birlikte her zamanki gibi mutlu bir şekilde stat'tan ayrılırız.
Buyurun Cüneyt Bey.
Cüneyt Kaşeler, Lig Radyo. Rakip analizine önem veren bir hoca Tedesco. Sen de maçlardan önce karşında oynayacak oyuncularla ilgili analiz desteği alıyor musun?
Tabii.
Ve son olarak da şunu soracağım. Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. Küçükken senin favori futbolcun hangisiydi?
İlk soruya geleyim. Yani bize hep zaten maçlardan önce bütün takımın oyuncularının analizi geliyor, bireysel analize. Genelde hangi mevkide oynadığına bağlı oluyor, hangi oyuncuyu incelediğin. Biz de her maçtan önce oynadığımız rakibi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Hocalar tarafından bize videoları geliyor. Diğer soruya gelirsek çok çok fazla oyuncu vardı. Ben 3 tane saysam Türkiye'de mi genel olarak mı? Ha, Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de Alex tabii ki.
Başka sorusu olan var mı? Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.